İlk günden beri kavga iki şey içindir. Bir, din için. İki, yiyemedim, giyemedim, bilmem ne edemedim diyedir. Aslı hep dine döner. İhtilali yapanlar da gene din namına kandırılmış olan insanlar tarafından yapıldı. Allah adına kandırılmış olan insanlar tarafından yapıldı. Nasreddin Hoca'nın kıssasını bir anlatayım. Ondan sonra sohbete bir yavaş yavaş ayet-i kerimeyle başlayalım. Hadis-i şeriflerle devam edelim inşallah. Timur Lenk ta Asya'dan çıktı, Anadolu'ya geldi. Anadolu'yu falan her tarafı fethetti. Önüne geleni astı kesti. Tatar kimsenin gözünün yaşına bakmadı. Ondan sonra sordu, sizin içinizde burada en akıllınız kim? Millet de dedi ya bir hocamız var, adına Nasreddin derler, o hepimizin akıllısıdır. Getirin bakayım dedi, onu bir göreyim. Getirdiler Nasreddin Hoca'yı. Hoca da ne yapsın? Padişahın huzurunda, askerlerin yanında o da durdu. Beni emretmişsiniz ha. Bana dediler ki dedi, buranın en akıllısı senmişsin, doğru mu? Bir sağa baktı, bir sola baktı. Aşağı baktı, yukarı baktı. Vallahi dedi herhalde doğru yani. Nasıl dedi ya? Benden de mi akıllısın? Senden zaten akıllıyım dedi. Timur'un bir kafa bozuldu. Nasıl olur dedi benden akıllısın? Ben orduların komutanıyım. Sen de akıl olsaydı dedi, evinde karının, çoluğunun, çocuğunun yanında otururdun dedi. Da oradan kalkıp da buraya Anadolu'ya ne aramaya geldin dedi. Aferin desinler diye mi geldin deyince Timur dondu kaldı. Ya bu sıradan adama benzemiyor. Söyle bana dünyanın ortası neresi dedi. Dalga geçecek. Aha dedi ayağımı bastığım yer. Olur mu dedi ya. İnanmıyorsan ölçtür dedi. Yalnız şaka maka ama buraya bir nokta koyun. Şimdi güvendiğiniz Amerika, inandığınız amcanız NASA'nın yaptığı araştırmada hakikaten Aksaray dünyanın ortası çıktı, biliyor musunuz? Akhisar, Nasreddin Hoca'nın ayağını koyduğu yer esasdan dünyanın ortası çıktı. Şaka maka değil. Allah evliyasına yalan söyletmez. Bir bildiği vardı demek ki. Sonra ne yaptı? Timur akıllı ya. Ulan dedi dünyanın ortası bu dedi adam. Ölç dedi, ölçemeyiz. Gökte yıldız ne kadar dedi. Benim eşeğin sırtındaki kıllar kadar dedi. Olur mu dedi. İnanmıyorsan say dedi. Ulan eşeğin sırtında kıllar sayılır mı? Baktı ki bu kolay bir pabuç değil. Yarın dedi bana misafir ol. Onu misafir ettiğinde iki tane de güzel astroloji uzmanı Uluğ Bey'in talebelerinden almış getirmiş yukarıdan.
Nasreddin Hoca'yı uzay hakkında soruya tabi tutacaklar. Önüne bir tepsi pilav koydular. Şimdi ikisi birden takip ediyor Nasreddin Hoca. Nasreddin Hoca ortasını şöyle bir çizdi. Şimdi onlar kara kara düşünüyor niye çizdi diye. Onlar da bir tarafından böyle çizdi. Şimdi 4 tane tavuk butu var. Hepsi bir tarafta kaldı. Büyük olan tarafını Nasreddin Hoca kendine çevirdi. Hepsi vay anasını ya. Acayip acayip falan böyle şaşkınlık içerisindeler. Ve koskoca Timurlenk de onlara bakıyor. Ne oluyor diye ortalıkta. Ondan sonra durdular durdular. Biz bu işin içinden kalkamayacağız dediler Timurlenk'e ikisi de. İki tane bilim adamı. Nasıl çıkamazsınız dedi ya. Siz dedi benim ülkemin en büyük bilim adamlarısınız. Bu dedi bir Nasreddin Hoca. Ne oldu dedi. Vallahi efendim dedi. Biz önüne tepsiye koyduğumuzda dedi demek istedik ki işte dünya yuvarlaktır. O da demek istedi ki dedi ortasını bir çizdi. Evet dedi ekvator vardır. Ondan sonra biz dedi paralelleri bildirmek için dedi ortadan çizdik. Çizdi dedi. Ondan sonra güney ve kuzey kutbunu göstermek için dedi tepsiyi çevirdi. Yüksek bölümü burası. Bu adam dedi çok akıllı. Biz bununla başa çıkamayız dedi. Madem öyle siz gidin bakalım serbestsiniz dedi. Onları saldı. Sonra döndü Nasreddin Hoca. Ya dedi hocam bu ilmi kimden aldın? Hoca da dinliyor hepsini ama. Onların yanındaki onları da dinledi şimdi. Ne ilmi dedi? Ya dedi dünyanın yuvarlak olduğunu dedi. Nereden bildin dedi ortasına dedi. Hemen ekvatoru çizdin. Ne alakası var dedi ya. Tepsiyi görünce dedi yarısı sizin yarısı bizim diye çizdim ben ortadan dedi. <laughs> Şimdi Timurlenk iyice şaşırdı. Ne diyorsun sen dedi ya. Peki dedi o paraleli çizdi dedi. Ne yaptı? Ne yapacak dedi. Senin adamların uyanık dedi. Tavuğun büyük butunu kendine çizdiler dedi. Ben de onun için tepsiyi bana doğru çevirdim dedi. Timur başladı gülme. Anlaşıldı anlaşıldı hoca dedi. Sen bayağı bir akıllı adamsın. Bizi bile kafaya da almasını da biliyorsun falan. Neyse ahbap oldular. Bir iki gün hocayı misafir ettikten sonra hocaya dedi ki mesele zaten esas bu. Hocam dedi kaç gündür biz de yiyip içiyoruz. Ayıp olmuyor mu dedi. Bir günde dedi sen davet etsen de sen de yesek içsek. Aman dedi Haşmetlim başım gözüm üstüne. Ben dedi zaten her zaman bu şerefe nail olmak istiyorum ama benim ev dedi 3 metreye 3 metre. Sen dedi gelsen sığmayacaksın. Tahtın içeri girmeyecek. Yanındaki adamlar dışarıda kalacak. Olacak iş değil dedi. Onun için dedi teklif etmedim seni çağırmadım deyince Timur bozuldu. Gene sessiz kaldı. Altta da kalma. Madem öyle dedi en azından evinde dedi bir yemek pişirttir getir de dedi burada yeriz. Olur dedi ya. Hay hay. Madem öyle istiyorsun öyle olsun.
Ne yapsın? Hoca söz verdi ya, eve gitti. Ya dedi padişaha ne yapayım? Koyunum yok keseyim, keçim yok keseyim. İnek deve zaten kesecek halim yok. Derken bahçede iki tane kaz vardı, o aklına geldi. Ya biri dedi hanıma kalsın, birini de benim hakkımdır dedi. Keseyim de götüreyim. Kesti kazı. Hanıma da güzel bir pilav yaptırdı. Kazı da üstüne koydurdu. Güzelce kapama. Aldı tepsiyi eline. Padişaha saraya gidiyor. Hani yemek götürüyor. Yolda karnı acıktı hocanın. Ya o dedi yorulduk da. Oturdu. Kazın bir ayağını yedi. Bir budunu yedi. Kazın bir budu hindiden büyük yani, az değil. İyi kötü idare etti. Tepsiyi kapattı. Saraya vardı. Saraya misafir ettiler. Oo hocam hoş geldin, yemek getirdin. Ya dedi yemek getirdim falan. Getir bakalım. Koydu padişahın önüne. Padişah kapağı açar açmaz bozuldu tabi. Lan dedi hoca. Hani dedi bu kazın dedi bir ayağı yok burada. Padişahım dedi bizim burada kazlar dedi tek ayaklıdır. Padişah kızdı şimdi Timurlenk uyanık, o da az değil yani. Ulan dedi takıl peşime gel. Kafası bozuldu. Tek ayaklı deyince. Hocayı aldı götürdü. Suyun kenarına bir sürü kaz. Hakikaten baktılar hepsi tek ayak üstüne duruyor. Hoca dedi bak gördün mü dedi hepsi tek ayak üstüne. Hani tek ayaklı. Kafası bozuk. Aldı hocanın elinden asayı. Timurlenk bir fırlattı hayvanlara. Değneği yiyen kazlar tabii hepsi iki ayaklı başladı koşma. Timur güldü. Ha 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 dedi. Hoca efendi gördün mü dedi. Bizi kandırma arıyorsun. Bak dedi çift ayaklıymış. Aman dedi Haşmetli. Vallahi dedi o değneği sen yedin dört ayaklı olurdun dedi. <laughs> Yoksa bizim kazlar gene tek ayaklı da. Şimdi kazın ayağı öyle değil. Sadece buralardan bağırmakla bu işler bitmiyor.